Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süper Toto 27. haftanın tahminlerini yapacağız. Her videomda olduğu gibi klon dolduracağım. Videodan önce detaylı analiz yaparak iki klonu da doldurdum. Telefonuma kaydettim. Telefonumdan bakarak iki klonu da dolduracağım. Çok yorum yapmayacağım takımlarla ilgili. Direkt klonları doldurup geçeceğim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Zaten detaylı analizlerimi yaparak doldurduğum için çok yorum yapmaya gerek duymuyorum açıkçası. Hemen başlıyorum Altay Çaykur Rizespor maçıyla. İlk klonu tercihim Altay beraberlik. İkinci klonu tercihim Çaykur Rizespor'dan yana. Altay bu hafta kazanarak moral buldu. Bu maçı da kazanacağını düşünüyorum. Bir galibiyet serisi yakalayacağını düşünüyorum Altay'ın. Ama Çaykur Rizespor'da yaman atılacak bir takım değil. Çaykur Rizespor da kazanabilir. O yüzden ikinci klonu tercihimi Rize'den yana kullandım. Ama Altay'ı ben biraz daha favori görüyorum. İlk maçla ilgili tahminlerim bu şekilde. Geçiyorum Başakşehir Gaziantep maçına. Başakşehir bu hafta kazanarak Fenerbahçe karşısında kazanarak moral buldu. Özellikle ikinci yarıda bayağı iyiydi Başakşehir. İlk yarıda özellikle ilk yarım saatte Fenerbahçe iyiydi ama sonradan Başakşehir hakimiyetinde geçti maç. Golü de buldu. Skoru korumasını da bildi. Takım moral de bulmuştur. Kendi sahasında Başakşehir'in zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. O yüzden iki kolonlara tercihim Başakşehir'den yana. Geçiyorum diğer maça. Giresunspor Fenerbahçe maçına. İlk kolonu tercihim beraberlik. İkinci kolonu tercihim beraberlik Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin ben kazanma olasılığını biraz düşük görüyorum. İkinci kolonda her ne kadar Fenerbahçe oynasam da Fenerbahçe'nin ben özellikle deplasmanda oynadığı oyunu beğenmiyorum. İç sahada yine iyi top oynuyor ama deplasmanda oynadığı oyun çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Bu maçlar işlerinin biraz zor olduğunu düşünüyorum. Giresunspor da bu hafta güzel oynayamadı, yenildi. Giresunspor genelde kendi sahasında iyi oynayan bir takım. Fenerbahçe kazanırsa da zorlanarak kazanacağını düşünüyorum. Bu maçın ben ağırlıklı beraberlik düşünüyorum. İçimden beraberlik geçiyor. Onun için ilk konumda tercihimi beraberlikten yana kullandım. Benim tahminim %51 %52 ihtimal bu maçın beraberlikle sonuçlanacağı. Bu maçla ilgili tahminlerim bu şekilde. Geçiyorum Galatasaray Kayserispor maçına. Galatasaray'ın bu maçı ben kazanacağını düşünüyorum. İki klonları tercihim Galatasaray'dan yana. Torrent bence ilk 3 puanını bu maçta alacak. Çünkü Bafetimbi Gomis herhalde Kayserispor maçıyla dönüyormuş. Bu maçta oynayacakmış. Yeni aldıkları Pulgar'dı herhalde. Yanlış söylüyorsam özür dilerim. Kaleci Pena da 11'de olur. Zaten Pena özellikle Alanyaspor maçında güzel performans sergiledi. Beğendim. Özellikle son dakikada kurtardığı pozisyon iyi, güzel güzel kurtardı o pozisyonu.
Pulgar'ın da 11'de başlamasını başlar diye düşünüyorum. Galatasaray'ı ben favori görüyorum. Nef Arena'da kazanırsa tabii Galatasaray birazcık istifa sesleri kısılır. Ama tabii ki de mağlubiyet çıkarsa Torrent için de artık çanlar çalmaya başladı. Galatasaray'ın dediğim gibi net favori görüyorum. Tabii ki sürpriz de olabilir ama ben Galatasaray'ın %70 %80'lerde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Tahminim bu şekilde. Geçiyorum Sivasspor Malatyaspor maçına. Bu maçta iki kolonlara tercihim Sivasspor'dan yana. Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum ben. Sivas her ne kadar bu sene inişli çıkışlı bir performans sergilese de kendi sahasında Malatyaspor'u rahat geçer diye düşünüyorum. Malatyaspor'da Şumudica da gitti. Malatyaspor'a şimdi yeni hoca bu maça kadar gelebilir mi bilmiyorum. Ama Malatyaspor'un yeni hoca gelse de işinin zor olduğunu düşünüyorum. Sivasspor'un ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum dediğim gibi. Bu şekilde. Geçeyim diğer maçı. Antalyaspor Fatih Karagümrük maçına. İlk kolonu tercihim Antalyaspor beraberlik. İkinci kolonu tercihim Karagümrük'ten yana. Karagümrük'ün kazanma şansı düşük ama tabii ki de sürpriz de olabilir. Antalyaspor'un ben oyununu daha çok beğeniyorum Fatih Karagümrük'ten. Fatih Karagümrük her ne kadar Volkan Demirel geldikten sonra fena sonuçlar almasa da genele baktığın zaman oyunu bence çok iyi değil. Antalyaspor'u ben birazcık daha favori görüyorum. Tabii sürpriz de olabilir. O yüzden ikinci kolona dediğim gibi Karagümrük'e verdim. Tahminim bu şekilde. Tahminlerim bu şekilde daha doğrusu bu maçla ilgili. Çok yorum yapmayacağım. Geçiyorum Kasımpaşa Alanyaspor maçına. İlk kolonu tercihim beraberlikten yana. İkinci kolonda tercihim beraberlik Alanyaspor'dan yana. Alanyaspor'u ben birazcık daha favori görüyorum bu maçta. Alanyaspor'un oynadığı futbolu beğeniyorum. Kasımpaşa'yı da beğeniyordum. Zaten birkaç videomda bahsetmiştim Kasımpaşa'dan sürekli. Ama bu maçın Alanyaspor'un daha çok favori olduğunu düşünüyorum. Alanyaspor son haftalarda güzel sonuçlar alıyor. Bu Galatasaray maçında da özellikle 10 kişi kalmasına rağmen yine güzel top oynadı. O yüzden Alanyaspor'u ben birazcık daha önde görüyorum. Beraberlik de yüksek ihtimallerden birisi. O yüzden ilk kolonu tercihim beraberlikten yana kullandım. Tahminlerim bu şekilde. Kasımpaşa'nın kazanabileceğini çok düşünmüyorum. Beraberlik ya da Alanyaspor diyorum. Geçiyorum diğer maça. Trabzonspor Konyaspor maçındayız. Trabzonspor beraberlik. İkinci kolonu tercihim beraberlik Konyaspor'dan yana. Konyaspor'un kazanma ihtimali çok düşük ama bence kazanabilir. %18'lik kısım tercih etmiş ama sonuçta bu maç çok önemli bir maç zirve adına. Konyaspor maçı yenerse işler değişir çünkü Konyaspor'un maç eksiği de var. Belki Başakşehir de yenecek. Bir anda Trabzonspor'un dibine gelebilir. Onun için Konyaspor'un da şansı her ne kadar düşük olsa da ben sürpriz yapma açısından Konyaspor'u da oynadım. Beraberlik de dedik. Beraberlik olası da yüksek bir maç. Tahminlerim bu şekilde bu maçla ilgili. İlk kolonda tercihim Adanaspor.
Beraberlik. İkinci kolonu tercihim beraberlik Beşiktaş. Adana Demirspor'u ben birazcık daha önde görüyorum. Adana Demirspor güzel top oynuyor. Zaten 3. sıraya kadar geldi. 40 puanım oldu. Kaç oldu tam bilmiyorum da. 3. sırada olması lazım şu an. Güzel de top oynuyorlar. Özellikle kendi sahalarında daha iyi top oynuyorlar. Etkili ayakları da güzel oynuyor. Balotelli de her maç neredeyse gol atıyor. Tam kendini buldu Adana Demirspor'da. Adana Demirspor dediğim gibi birazcık daha önde görüyorum ama ağırlıklı bu maçı da beraberlik görüyorum. Beşiktaş'ın kazanmasını zor görüyorum. O yüzden ikinci kolonda Beşiktaş'a oynadım. Tabii Beşiktaş da kazanabilir ama çok zor ihtimal görüyorum. Ben ağır beraberlik görüyorum. Beşiktaş ilk maçın rövanşını da alabilir bu maçta ama zor görüyorum dediğim gibi. Geçiyorum diğer maça. Hatayspor Göztepe maçına. Burada Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. Hatay kendi sahasında bu maçı alır. Göztepe zaten Altay'a yenildi bu hafta. Çok gol kaçırdı Göztepe. İstatistik rekoru kırdı. Ben dün maç kulüpten bakmıştım. 22 mi 23 tane mi şut çekmişler. Altay'ın kalecisi yıldızlaştı maçta. Ama Göztepe'nin ben Hatayspor karşısında çok şans olduğunu düşünmüyorum. Hatayspor kendi sahasında çok iyi top oynayan takım. O yüzden sürpriz olacağını düşünmüyorum. Hatay'ın Göztepe'yi rahat geçeceğini düşünüyorum. O yüzden ilk kolonları tercihimi Hatayspor'dan yana kullandım. Geçiyorum Lyon Nice maçına. Burada da favorim Lyon. Lyon kendi sahasında kazanacak bence. Nice'in kazanmasını düşük görüyorum. Bu hafta iki takım da mağlubiyetle ayrıldı maçlarından. Ama ben Lyon'un bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. O yüzden ilk kolonları tercihimi Lyon'dan yana kullanıyorum. Geçiyorum Leicester West Ham maçına. Burada da tercihim Leicester beraberlik. İkinci kolonda tercihim beraberlik. Bu maçta da ben beraberliğin çıkabileceğini düşünüyorum. West Ham'ın kazanacağını sanmıyorum ama beraberliğe de yatkın bir maç. O yüzden tahminlerimi bu şekilde yaptım. Kazanırsa da Leicester City'nin kazanacağını düşünüyorum. Tahminlerim bu şekilde. Geçiyorum Espanyol Barcelona maçına. Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum. Bu hafta Barcelona Atletico Madrid'i yendi. Moralliler de Barcelona'nın sürpriz olacağını düşünmüyorum. Maçı kazanacağını düşünüyorum. Ve geçiyorum diğer Napoli Inter maçına. İlk kolonu tercihim beraberlik Inter. İkinci kolonu tercihim beraberlikten yana. Bu maçta da beraberlik çıkma olasılığı bence yüksek bir maç. Inter bu hafta yenildi Milan'a. Biraz moral bozuklukları da vardır. Napoli'de yaman atılacak bir takım değil. Onun için beraberliği alabileceğini düşünüyorum. Galibiyet zor ama beraberlik de bence yüksek bir ihtimal. Onun için tahminlerim bu şekilde. Geçiyorum Atalanta Juventus maçına. İlk kolona tercihim beraberlik. İkinci kolona tercihim Juventus'tan yana. Juventus ben birazcık daha favori görüyorum. Juventus zorlanarak sanki kazanır gibi bir his var içimde. Beraberliğe de yatkın bir maç. O yüzden tahminlerimi bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, Bu şekilde doldurdum klonları. Dediğim gibi videodan önce detaylı analiz yaparak doldurdum. Telefonuma kaydettim. Videoda yer vermiyorum detaylı analiz yaparak. Yani çekmiyorum videosunu. Çünkü video çok uzun olacak boşu boşuna. Onun için gerek yok. Çok böyle yorum yapmadan videodan önce analiz yaparak yapıyorum. Bence böyle daha iyi. Tabii yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Tahminlerim bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.